Rüyada kaybolmak ne anlama gelmektedir? Rüyada kaybolmak, nasibin noksanlığına ve azalmasına işarettir. Rüyada kendi evinin kaybolduğunu görmek ise malik olduğu şeylerin elden gitmesine işarettir. Kendisini kaybolmuş gören kişi olayların akışına kaptırmış demektir. Bu bıkkınlıktan kurtulması gerektiğine işarettir. Kişinin hayatının değişeceğine işaret eder ayrıca. Rüyasında bir şeyin kaybolduğunu görmek o yerde adının unutulacağına da yorumlanır. Rüyada aile halkından anne, baba, eş, çocuk gibi birisinin kaybolduğunu görmek keder ve üzüntüye işarettir. Rüyada büyük bir kalabalık arasında kaybolmak, yaptığı bir işte başarıya ulaşamadığına, başka birisinin kalabalıkta kaybolduğunu ve arkadaşları tarafından arandığını görmek bu kişinin şanslı olduğuna ve bulunduğu zamanda şansının açılacağına delalet eder. Rüyasında kıymetli bir eşyasının kaybolduğunu görmek, gelecek bir şerrin uzaklaştığına ve selamete erişeceğine alamettir. Rüyada bazı elbiseleri veya evi kaybolduğunu görmek, gören kimsenin malik olduğu şeylerin ondan gitmemesine alamettir. Bir kimse rüyasında bütün elbiselerin kaybolduğunu görse ona gelecek şerrin kaybolmasına da işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.